Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda for döngüsünü ve for döngüsünde daha çok kullandığımız range fonksiyonunu işleyeceğiz. For döngüsü ne demek? Önce onunla başlayalım. Bir önceki dersimizde while döngüsünü, yani bir koşula bağlı çalışan döngüyü gördük. For döngüsü ise aslında while ile yapabildiğimiz birçok işlemi yapabildiğimiz daha kapsamlı, daha geniş bir döngü. Özellikle range fonksiyonu yardımıyla çok daha e, geniş döngü işlemlerini yapabileceğimiz bir döngü çeşidi. E, dilerseniz kullanımına bakalım hemen. For döngüsünün yazımı şu şekilde arkadaşlar. For, e, for'a ait bir değişken. Şöyle yazalım. For değişkeni ve döngü nerede yapılacak? Bunu gösterdiğimiz bir alan olacak. Şöyle hatta direkt yazayım ben döngü. For e, mesela ne olsun? Şöyle bir şey yapalım. İsim diye bir değişken oluşturuyorum. İsim değişkenin içerisindeki değer Ahmet olsun. Şimdi for'un kullanımı şu şekilde arkadaşlar. For for'a ait bir değişken, yani her döngüde e, gelen elemanı ya da döndürülen elemanı tutacak bir değişkene ihtiyacımız var. Burada bu Ahmet ögesinin harflerini tek tek alacağım. Harf diye bir değişken oluşturuyorum. In fonksiyonu, in yapısı, yani döngü nerede yapılacak? Döngü şuradaki isim değişkenin içerisinde yapılacak. Peki döngü yine aynı şekilde iki noktayla bitiriyorum. Altında yapılacak olan işlemi tanımlayacağım. Ne yapılacak? Her defasında bana harften gelen değeri göster diyeceğim. Yani ilk turda A harfini aldı, ikinci turda S harfini aldı gibi döngümüz bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi Ahmet'i alt alta harflerini sıraladı. Hatta bunu şöyle yapabilirsiniz. Virgül end eşittir nokta da yapabilirsiniz. Yani bu end parametresini görmüştük. Yani e, ters slash n varsayılanıyla bitirmiyoruz da nokta varsayılanıyla bitiriyoruz. E, bu şekilde yazabilirsiniz. For döngüsünde gördüğümüz gibi e, ögeyi teker teker almamıza izin veriyor. Yani harfler üzerinde gezinmemize ya da bunun birden fazla elemanı olduğunu düşünelim. Hatta şöyle Ahmet, pardon, Ayşe, Hüseyin. Şu end parametresini de silelim. Şimdi çalıştırdığımız zaman artık harfler yerine ne yapıyor? Elemanlar arasında geziniyor. Elemanları listelemeye yarıyor. Evet, for döngüsüyle bu şekilde örnekler yapabilmemiz mümkün arkadaşlar. Dilerseniz e, if ile birlikte kullanımını gösterelim. E, yani bir koşula bağlı olarak da for'u çalıştırabiliriz. Şöyle e, tr harfler diye bir değişken oluşturuyorum. İşte Türkçe harflerde neler var arkadaşlar? Ç, G, yumuşak G, I, Ö, Ü var, Ş var. Sanırım bir de he, şunlar da var. Şu I, I, büyük harfler, küçük harfler bunlar yoktu. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Dışarıdan birisi bize bir değer girsin ya da bir şifre girsin. E, girilen şifrenin içerisinde bu karakterler var mı yok mu tek tek kontrol edeceğiz. Normalde döngü yapısı olmamış olsaydı işte Ç için ayrı bir kod yazacaktım. Yumuşak G için, I için teker teker bunlar için ayrı ayrı kodlar yazacaktım. Hatta burada i'ye gerek yok, yanlış yazmışım. Ee, bunun önüne nasıl geçiyorum? Döngü. Tek tek hepsini kontrol ettiriyor zaten. For bir değişken oluşturmam gerekiyor. Pardon, dışarıdan önce bir kullanıcıdan e, şifre alalım. Buna parola diyeyim ben. Parola eşittir. Dışarıdan nasıl alıyorduk? Input ile veri alıyorduk arkadaşlar. Şöyle yazalım. Şifrenizi girin. Kullanıcı şifresini girdi. Şimdi kontrol ettireceğim arkadaşlar. Ve bütün harfleri nasıl tek tek kontrol ettiriyorum. For işte harf diyeyim ben buraya. In. Nerede yapılacak bu döngü işlemi? Şuradaki tr harfler değişkenin içerisindeki değerleri etrafında bir döngü işlemi yaptırıyorum. İki nokta üst üste. Peki ne yapacağım? Döngüyü başlattım. Her defasında e, bu karakterlerin içerisinden birisi şu şifre parola değişkenin içerisinde var mı? Eğer eğer buradaki nerede harf in şuradaki tr harfler Yani bu ne demek? Eğer şurada tek tek gelen değerler var ya döngüde. Bu değerler buradaki şifrenin içerisinde var mı? Bunu kontrol edeceğiz. Pardon, ben şurayı yanlış yaptım. In parola. Parola dememiz lazım şurası. Hı. Aynen, demin kafama oturmadı çünkü mantığı. Evet, şunu yapıyoruz arkadaşlar. Tek tek gelen harflere bakıyoruz. Nerede var mı? Şu parolanın, yani kullanıcının girmiş olduğu parolanın içinde var mı? Evet var. O zaman ne yapacağız? Print parolanızda Türkçe karakter kullanamazsınız yazacağız. Hatta bir de ünlem koyalım. Çalıştıralım arkadaşlar. Şifrenizi girin. Ç Ö M yazdım. Bakın. Hem Ç hem Ö birer Türkçe karakteri olduğu için kullanamazsınız dedi. Tekrar çalıştıralım. Ali yazdım şifreye. Bakın herhangi bir problem yok. Şimdi tekrar çalıştırayım. Yumuşak G O çalıştırdığım zaman parolanızda Türkçe karakter kullanamazsınız diye uyarı verdi. Neden? Yumuşak G. Mantığımızı hemen tekrar anlatayım. Burada değişkenin içerisinde harflerimiz var. Kullanıcıdan bir parola aldık. Şimdi for ile buradaki harfleri tek tek döndürüyorum. Ve şuna bakıyorum. Eğer gelen harf, yani şunların her birisi harfte, e, döngüde harf değişkenine atılıyor ya. Şuradaki gelen parolanın içerisinde bu harflerden varsa bu iletiyi bizlere verecek. Evet. Bir tane örneğimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi range fonksiyonu var. Ee, şeyle birlikte kullanılıyor. Range fonksiyonumuz arkadaşlar, e, range'in zaten kelime anlamı aralık demek. Bize döngünün hangi aralıklarda, hangi periyotlarda yapılacağını e, kolaylıkla e, uygulatabilen bir fonksiyon. Kullanımı da şu şekilde arkadaşlar. Hemen ben diyezle açıklama satırı olarak yazayım bunu. For e, mesela sayı diyelim. In range. Range'in kullanımı şu. Başlangıç değeri. Mesela diyeceğim ki pardon sıfırdan ona kadar ikişer ikişer. Yani şu başlangıç, bitiş, bu da hatta şöyle yazayım. Başlangıç, virgül, bitiş, atlama. Bu atlama ileri yönlü de geri yönlü de olabilir. Şimdi bir basit bir örnek yapalım. For sayı in range bir virgül on. Bu şekilde yazacak. Atlama değerini bildirmezseniz arkadaşlar varsayılan olarak e, bir olarak görür ya da başlangıç değerini bildirmezseniz varsayılan olarak sıfır olarak görür. Hemen print hangi değeri yazdıracağım? Şurada sayıyı attığı için sayı değerini yazdıracağım. Çalıştırdığım zaman bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde. Yani ben şunu anlıyorum. Burada bir küçüktür, ondan küçük ise e, operatörünü kullanmış. Küçük eşitlik yok. Eğer onu dahil etmeniz gerekiyorsa burayı on bir yapmamız gerektiğini anlıyorum. Peki şöyle yapalım. ikiden çift olanları yazdıralım. Yani ikiden başla on ikiye kadar, on iki dahil değil çünkü arkadaşlar. Hatta on bir de yazabiliriz o zaman. on bire kadar ne kaçar kaçar ikişer ikişer yazdır. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde verdim. Peki ben bunu geriye doğru yapamaz mıyım? Bunu geriye doğru da yapabilirim. Mesela yirmiden başla beşer beşer e, sıfıra, pardon beşer beşer değil, özür dilerim, sıfıra kadar beşer beşer azalt. Eksi beş. Çalıştırıyorum. yirmi, on beş, on beş şeklinde gördüğünüz gibi yirmiden sıfıra kadar beşer beşer azalttı. Evet arkadaşlar, bir örnek yapalım. Mesela ekrana beş kere merhabayı nasıl yazdırabilirim? For e, yaz diyeyim ben buna. In range beş diyorum. Pardon. Şurada. Print merhaba. Bakın beş kere tekrarlaya döndü artık bu. Yani şundan başla buna doğru git demedi. beş kere tekrarlaya döndü ve şuradaki sayıcımı aslında kullanmadım. Sadece e, kendi kaçıncı turda olduğunu öğrenmek için e, burada bir kendi değişkenine ihtiyacı var. Ama ben bunu yazdırmak için kullanmadım. Şimdi arkadaşlar e, while ve for'un birbirine nasıl dönüştürüldüğü ile ilgili bir örnek yapalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. Örneğin şunu yapalım. birden ona kadar ya da beşe kadar olan sayıları ekrana yazdıralım. Bunu for'la yazdıralım. Bir de aynısını while ile yazdıralım. birden beşe kadar olan sayıları nasıl yazdıralım? For Ay pardon, yanlış yazıyorum. For sayı in range beş yazdığım zaman ne yapar arkadaşlar? Print şuradaki sayı değerini yaz diyorum yani. Çalıştırıyorum. Sıfırdan beşe kadar. Ya ben bunu birden başlatmak istiyorsam da şunu yapalım. Şunu da altı yapayım. Birden beşe kadar olan sayıları for döngüsüyle yazdım. Peki ben bunun aynısını while döngüsüyle nasıl yapıyorum? Hemen yapalım. Sayım benim başlangıçta pardon bir. While sayı küçük ise kaçtan diyeceğim? altıdan küçük olduğu müddetçe, çünkü beşi de yazdıracağım. beş altıdan küçük fakat altı altıdan küçük değil. Burada döngü bitecek. Ne yapacak? Print sayı diyeceğim. Ve her bu işlemi yaptıktan sonra da ne yapacağım arkadaşlar? Sayacımı hemen, sayımı daha doğrusu bir arttıracağım. Sayı artı eşittir bir. Çalıştıralım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi for döngüsüyle yapılmış hali ve while döngüsüyle yapılmış hali. Buradan şu çıkarımda bulunabilirim. While döngüsüyle yaptığım birçok işlemi for döngüsüyle de çok rahatlıkla yapabilirim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.